Ah Mustafa, yukarı gel hemen.
Bu da ne böyle, eşim bana sesleniyor, ihtiyacı var galiba, geliyorum. Ne olmuş olabilir ki ya, Allah Allah. Geldim hayatım, ne oldu, iyi misin, bir sıkıntın var?
Mustafa, sanırım doğum yapma zamanın geldi. Beni acilen hastaneye götürmelisin.
İşte bu be, sonunda baba oluyorum he.
Ya halimi görmüyor musun? Ambulans çağır hemen diyorum sana. <laughs>
Alo, brookhaven Hastanesi mi?
Evet beyefendi, buyurun.
Eşim doğum yapıyor da baba oluyorum, çok heyecanlıyım. Nasıl bir duygu inanamazsınız.
Vay canına beyefendi, tebrik ederim sizi.
Çok sağ olun, çok sağ olun, teşekkürler. Amma da mutluyum. Bakın kız olsun erkek olsun hiç düşünmüyorum. Sağlıklı olsun yeter gerçekten.
Beyefendi, bu gerçekten çok sağlıklı bir düşünce. Önemli olan çocuğunuzun sağlıklı olması. Sizi tekrardan tebrik ederim.
Ya ambulansı çağırsana, ne anlatıyorsun adama ya? <laughs>
Ha bu arada söylemeyi unuttum. Bizim eve bir tane ambulans gönderebilir misiniz? Eşim çok acı çekiyor da.
Tabii ki beyefendi, hemen gönderiyoruz.
Tamam ya, çağırdım işte, ne bağırıyorsun? Oh be, sonunda baba oluyorum. Gerçekten baba oluyorum. Yıllardır bu anı bekliyordum. Bunu kutlamalıyım. Sa sa sa, ça ça ça, sa sa sa, ça ça ça. Sonunda baba oluyorum be.
Kadın doğum yapıyormuş. Derhal onu hastaneye götürmeliyim.
Dayan hayatım dayan, çok az kaldı. Artık bizim de bir çocuğumuz olacak, hem de çok tatlı. Haha.
Sus artık Mustafa, sus. Daha fazla senin sesini duymak istemiyorum. Nerede kaldı ya bu ambulans? <laughs>
Geldim işte, buradayım.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Hadi beyefendi, eşimi hastaneye götürmek için neyi bekliyorsunuz?
Önümden çıkmanızı.
Oo tabii haklısınız.
İşte gidiyoruz. Dayanın hanımefendi, az kaldı.
Durun beni bekleyin.
İşte gidiyoruz. Sıkı tutunun.
Ah, doktor yok mu? Yetişin, doğum yapmak üzereyim.
Hoppa Gangnam Style.
Bir dur be adam, bir dur, dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Ne yapayım karıcığım, çok mutluyum. İlk defa baba oluyorum. Ne yapacağım ben de bilmiyorum ki. Ne oldu, kim doğum yapıyor?
Kocam yapıyor. Bu ne biçim soru doktor bey, görmüyor musunuz? Aa, siz erkeklerin hepsi mi böylesiniz ya?
Nasıl ya, ben mi yapıyorum gerçekten doğumu? Ama ben sen yapıyorsun sanmıştım.
Ay Allah'ım, sen bana sabır ver ya Rabbim. Nereden buldum ben bu adamı? Nereden buldum?
Ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyiz?
<laughs>
Tebrikler beyefendi. İşte buyurun çocuğunuz. Ama doktor bey, bir yanlışlık olmalı. Bu bize benzemiyor ki. Bir karışıklık olmasın. Hayır beyefendi, bir karışıklık yok. Bu sizin çocuğunuz. Tekrardan tebrik ederim. Of ya, ben böyle bir şey beklemiyordum ki ama ya. Hadi ama. Sevimli bir çocuğumuz olur sanıyordum. Bu da ne böyle?
He, sonunda sabah olmuş. Dostum işte harika bir gün daha. <laughs> Ha, gidip annemle babama baksam iyi olacak. Selam millet, herkese günaydın. <laughs>
Günaydın oğlum, nasılsın?
Nasıl mıyım işte tam olarak böyle be. <laughs>
Ay dur oğlum, ne yapıyorsun ya? Yine bir taraflarını kıracaksın bak, iş açacaksın başımıza sabah sabah.
Bak anneciğim, bunu yapmayı babamdan öğrendim. Çok havalı değil mi?
Ben bu dansı bir yerlerden hatırlıyorum. Ve o gün benim için çok kötü bir gündü. Baban adeta çıldırttı beni. Bil bakalım hangi gün?
Doğum günüm olabilir mi?
Aynen öyle.
Ne varmış ki canım o günde? Benim için gerçekten harika bir gündü. Çok havalı bir çocuğumuz oldu. Şuna bak. Sonic, iyi ki bizim oğlumuzsun.
Keşke doğum esnasında doktora da aynı şeyleri söyleseydin Mustafa'cığım.
Hey babacım, ben doğduğum zaman doktora ne söyledin ki? Annem ne demek istiyor?
Ne diyeceğim oğlum, seni çok beğendiğimi, gerçekten çok özel bir çocuk olduğunu söyledim. Annen karıştırıyor herhalde. <laughs>
Aslan babam be.
Sonic yavrum evde ekmek bitmiş. Bir koşu git al gel de kahvaltı yapalım. Sonra okula gidersin zaten. Zaman geliyor hadi.
Aa peki baba, sen bir şey istiyor musun?
Çabuk olsan iyi olur. Karnım epey bir acıkmış.
Tabii ki babacım, hemen gidiyorum. Hadi gidip alalım şu ekmekleri. İşte geldim sayılır. Ekmekleri aldım, eve gideyim. Dostum Sonic olmak gerçekten mükemmel bir şey. Şu hızla da bir bak. <laughs> İşte geldim millet. Taptaze sıcacık ekmekler hazır.
Yaşa be Sonic, iyi ki bizim çocuğumuzsun. Sen olmasan ne yapardık?
Sanırım bunu hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. <laughs>
Hadi bakalım hızlıca yemeklerinizi bitirin. Mustafa sen işe geç kalacaksın. Sonic senin de okulunun başlamasına 5 dakika var.
Sorun değil anne, biliyorsun. 4 dakikada yemeğimi yesem 1 dakikada okula fazlasıyla giderim zaten. <laughs>
Evet sen de haklısın. Her neyse ama geç kalmayın ikiniz de, tamam mı? Ben de iş yapacağım evde.
İşte yemeğimi bitirdim, okula gitmek için hazırım.
Gerçekten hala tüm bu olanlara inanamıyorum.
Ne yalan söyleyeyim ben de inanamıyorum. Tüm bu olanlar gerçekten çok ilginç.
Ama olsun, tüm bu olanlar dünyadaki en havalı çocuğun ailesi olduğumuz gerçeğini değiştirmiyor.
Umarım ileride bundan sebep başımıza büyük sıkıntılar gelmez. Tek korkum o.
İşte sonunda yetiştim. Merhaba öğretmenim, günaydın arkadaşlar. Geçebilir miyim?
Geç hadi geç. Daha derse başlamadık. Önce ödevleri kontrol edeceğim.
Oo, bu harika.
Senden başlayalım bakalım Dino. Göster bakalım ödevini.
Ha, bir dakika, ben ödevimi evde unuttum. Ve öğretmen Dino'dan sonra benim ödevime bakacak. Ha, sıra bana gelmeden derhal eve gidip ödevimi geri getirmem lazım.
Ne oldu Dino? Yine mi yapmadın ödevini?
Hocam bakın bildiğiniz gibi değil, bilmediğiniz şeyler var.
Hadi ya, neymiş? Anlat o zaman, bilelim biz de. Kızmayacağım, söz.
Elektrikler kesildi hocam.
Dino, işin gücün yalan dolan. Ben bu kadar saf bir insan değilim, kandıramazsın beni. Eksi aldım bugün. Neyse, Sonic'in ödevine bakacağım şimdi. Sonic, umarım ödevini yapmışsındır. Aferin sana be oğlum.
Yaptım tabii hocam, yapmaz olur muyum? <laughs>
Görün görün, arkadaşınızı örnek alın. Sonic tam bir örnek öğrenci. Keşke bütün öğrencilerim onun gibi olsa.
Öğretmenim tuvalete gidebilir miyim?
Juggernaut, eşek herif, her ders 3 kere tuvalete gidiyorsun.
Ah ama hocam ne yapayım ki? Bu aralar mekanizmamda bir sıkıntı varmış. Kaçırıyorum sürekli.
İyi git hadi git. Bu son ama. Yarın sanayiye mi gidiyorsun, nereye gidiyorsun, git hallet şu işi.
Tamam hocam.
Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz geometri. Çemberi işleyeceğiz. Söyleyin bakalım, çemberin alanını nasıl buluruz, bilen var mı?
Ben biliyorum hocam, söyleyebilir miyim?
Elbette Sonic, söyle bakalım.
Pi r kare. Kolaydı. <laughs>
Aferin sana be Sonic. İşte öğrencilerimden beklediğim performans tam olarak bu. Akıllı öğrencim benim.
Bu Sonic'in de bilmediği bir şey yok ya.
Öğretmenim siz hep Sonic'i seviyorsunuz. Bizi sevmiyor musunuz yoksa?
Eğer siz de söylediğim tüm sorulara Sonic gibi doğru cevap verirseniz sizi de en az Sonic kadar severim. Evet arkadaşlar, dersimiz bitmiştir. Bir dahaki derse görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, dersimiz beden eğitimi.
İşte bu benim en sevdiğim ders. <laughs>
Bugün ne işleyeceğiz öğretmenim? Bugün kafamda ufak bir yarışma var. Kazanana 100 vereceğim.
İşte bir tane de olsa yüz almam için fırsat. Bunu değerlendirmeliyim.
Peki kafanızda tam olarak nasıl bir yarışma var öğretmenim? Bize birazcık bahseder misiniz bundan?
Öncelikle işin ucunda 100 olduğu için adil bir yarışma olmalı. Çok düşündüm taşındım ve koşu yarışması yapmaya karar verdim. Nasıl ama, beğendiniz mi?
Ne demek koşu yarışması ya? Sonic varken bizim hiç şansımız yok ki.
Ha, bu harika. Kesinlikle birinci olacağım, kesinlikle.
İşte bunu duyduğuma sevindim. O zaman eşleşmeleri açıklıyorum. İlk olarak Sonic ve Dino yarışacak.
Ne? Ben ve alamaz.
Hadi o zaman yerlerinizi alın. Ben başla deyince başlayacaksınız, tamam mı? Yanıma ilk ulaşan kazanır.
Heh, bana karşı hiç şansı yok.
Geçeceğim seni Sonic. Bunu göreceksin.
O zaman sayıyorum. 3, 2, 1, koşun.
İşte bu, ben kazandım, ben kazandım. Seni yeneceğimi söylemiştim Dinocuk. <laughs>
Ama bu hiç adil bir yarışma olmadı öğretmenim.
Oldu oldu, merak etme. Gayet adil bir yarışma oldu. Kaybettim, bunu kabullen. Tebrikler Sonic.
Teşekkürler öğretmenim, teşekkürler.
Evet arkadaşlar, yarışmamız bitmiştir. Kazanan Sonic. Tebrik ederim seni Sonic. Gerçekten çok iyi iş çıkardın. Bütün arkadaşlarını teker teker yendin.
Sabaha kadar yarışabilirim. Hala enerjim zirvede.
Bu gerçekten harika. Benzinin bitmeseydi görürdüm seni Sonic.
Bu çocuğu yenmek imkansız.
Hem birazcık büyüyün de gelin. Çok kolaysınız. Sizi yenmek için kendimi zorlamıyorum bile. <laughs>
Evet arkadaşlar, evinize gidebilirsiniz. Herkese iyi günler.
Hadi öyleyse daha ne bekliyorum, eve gideyim. Dünyanın en ama en hızlı çocuğu benim. Sonic. <laughs> İşte Süper Sonic'in süper evi. Anne baba ben geldim. Görünüşe göre eve gelmemişler. Güzel, ben de yalnızlığın keyfini çıkarırım o zaman. En iyisi gidip birazcık televizyon izleyeyim. Heh, hala haberler açık. Bu yetişkinler haber izlemekten ne zevk alıyorsa. Ha, Squid Game'in yeni bölümü çıkmış. Onu izlemek istiyorum.
Juggernaut, bu iş böyle olmaz. Sonic geldikten sonra papucumuz dama atıldı.
Haklısın. Ben de öyle düşünüyorum. Ama ne yapabiliriz ki?
Bilmiyorum ama bir yolunu bulmamız lazım. Buralarda değil değil mi? Gitmiştir.
Çoktan gitmiştir. Zil çaldıktan sonra eve gitmesi 5 saniye falan sürüyor zaten.
Bu işlerin daha fazla böyle gitmesine izin vermeyeceğim.
Peki öyleyse ama tam olarak ne yapmayı planlıyorsun? Söyle bakalım.
Sonic'in hocaların sandığı kadar mükemmel biri olmadığını hocalara kanıtlamamız lazım.
İyi ama bu imkansız. Çünkü Sonic her konuda gerçekten mükemmel. Onu hiçbir türlü yenemiyoruz. Hem de hiçbir konuda.
Bir yolunu bulacağız, merak etme. Bulmamız lazım.
Aslında dövüşte beni alamaz. Dövüşte ondan çok daha iyiyim. Ha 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 ha.
Ben de onu tek pençemle böyle alt edebilirim ama bunu yapamayız.
Of ya, keşke yapabilsek. Ama haklısın.
Şimdi evlere gidelim. Yarın bu konu hakkında daha detaylı konuşuruz. Görüşürüz.
Dino doğru söylüyor. Sonic'in işini bir an önce bitirmemiz lazım.
Senden daha iyi olduğumu kanıtlayacağım Sonic.
Gerçekten her konuda mükemmelim. İnsanlar beni kıskanıyor olmalı. <laughs>